Dayanamam ben sana. Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana.
Dikkat et. Ben senin dizine dönmek için mi aslan özür diliyorum sanıyorsun ha? Çok umurumda sanki senin dizin. Ben hatamı anladım. Gerçekten ne pahasına olursa olsun özür dileyip kendimi affettirmek istiyorum. Senin o dandik dizine de oynamayacağım.
Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde.
Gül de güller utansın. Nasıl da
Harun, şöyle bir sağa geçsene kardeşim. Dur Harun. Sola biraz. Dur Harun dur. Sol sağa yap.
Deli kız ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun.
Her şey ortaya çıktı.
Ben durursam şeytan durmaz.
Abi sen hiç konuşma.
Değiştireceğimize hiç inancım yok.
Anne sen de konuşma.
Bir çuval etten
Sen hiç konuşma abla.
Kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta
Siz bana değil enişteme inandınız.
Üzüldüm.
Ben anlayacağımı anladım.
Sebep değil bu küsemem. Saygına ihtiyacım
Ben bir ailem var sanıyordum. Meğer yokmuş.
Saygına ihtiyacım yok. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
Dur tamam ver. Ver elini. Ver.
Yavaş düşme.
Tut. Tut.
Tamam.
Yardım et.
Çıkmıyor.
Ya of.
Çık çık çıkmıyor. Dur.
Çekiyorum. Ya sen de biraz yardım et. Kaslı iri yarı adamsın ya.
Öyle mi düşünüyorsun?
Tolga hadi.